Efendim merhaba. 1 Ocak 2023 Antalya Düzlerçamı'ndayız. Mantar aramaya geldik. Yılın ilk gününde. İnşallah 2023 yılı herkese sağlıklı, sıhhatli ve huzurlu geçer. Şimdi mantar arıyoruz. Epey kazmışlar. Havalar da kurak biliyorsunuz. Daha önceleri çıkmıştır bu da. Şu anda çok göremedik. Daha doğrusu hiç göremedik. Bakalım arıyoruz. Düzlerçamı'nın çamları. Maşallah. Şurada bir kabartı var. Sanki evet, mantara benziyor. Bunu açalım bir. Evet, ilk mantarımızı bulduk. 2023 yılının ilk mantarı bu. Evet. Sayın seyirciler, iyi bozulmamış. Gayet güzel. Aramaya devam. Şöyle küçük kabartılar olur efendim. Bu kendisi biraz kaldırır. Öyle yerlere bakmakta fayda var. Yani her yeri kazmaya da gerek yok esasında. Millet her tarafı kazmış. Yani burada her tarafı kazmaya gerek yok. Şöyle küçük kabartılar. Bu olmaz. Bu değil yani mesela. Çam pürünü biraz kaldırması gerekiyor. Öyle yerlere bakalım. Şurada bir tane daha var sanırım. Hemen biliyorsunuz bunun yakınında şurada bulmuştuk. Eşi de olur derler. Hakikaten doğru olabilir. Bakın şurada evet bir kabartı vardı. Eşi de buradaymış demek ki. Şöyle aralıyoruz. Bıçak da getirmedik. Elimizde kopardık. Evet, bu da gayet güzel, taze bir mantar. Bakın doğal ortamda mantarı bu şekilde çubuğa diziyoruz. Çubuğun çatal yerini böyle kırarız. Bu şekilde daha güzel olur. Buraya diziyoruz. Bakın bunu da dizdik. Bu şekilde aramaya devam.
Bakın burada bir kabartı daha var. Topraktan belli. Bakın epey. Şöyle göstereyim size. Çıplak gözle daha çok belli oluyor da. Kamera çok fazla belli etmiyor. Burada bir kabartı var. Bakalım bu da mantar mı? Dikkatli açmalıyız. Eğer mantarsa evet, ucu göründü. Tahrif etmeden açmamız lazım. Oo. Vay, oh. Bu da bayağı güzel. Büyük bir mantar. Maşallah. Oh, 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 oh. Ne güzel ya maşallah. Nar gibi. Görüyorsunuz tazecik. Hava kuru ama tazeliğini korumuş. Yağmur olmayınca değilse bu çürüyebilirdi. Ne güzel taze duruyor. Çam mantarı çıntar. Efendim bunu da aldık, devam ediyoruz. Yine bunun yakınlarına bakalım. Eşi var mı? Bulabilecek miyiz? Her zaman da bulamayabiliyoruz. Bakın hemen yakınında bir kabartı daha var. Şöyle sizlere göstereyim. Sanırım o da onun eşi mantar. Biraz hissettim. Evet, o da mantar sayın seyirciler. Oh, bugün günümüzdeyiz ya. Çok ümidim yoktu havalar kurak olunca ama güzel bulduk ya. Oh oh oh. Bunu da alalım. Oh, bu da aynı şekilde getirelim yanına. Onu da dizeceğiz çubuğa. Şurada bir tane daha var ama bilemiyorum. Ona da bakalım. Bakın bu kabartı ise deli mantar diyoruz. O da kurumuş zaten. O değilmiş. Aramaya devam ediyoruz. Burada bir işaret daha var gibi. Bir de ona bakalım. Çok kolay bulunmuyor efendim. Bunu söyleyelim. Evet, sanki bu da mantar. Gördüğünüz gibi çok dikkatli bakmak gerekiyor. Her kabartıda olmuyor. Evet. Bu da epey olmuş çıkalı. Ama hava nemli olmadığı için bozulmamış. Gayet güzel. Şurada bir daha var. Ama o gördüğünüz gibi iyi mantar değil.
Her yerde olmuyor dediğimiz gibi. Yakınlarına yine bakıyoruz eşi var mı diye. Bakalım şöyle. Bunun eşine rastlayamadık. Ya yok ya da alınmış veya biz bulamadık. Yüzlerce yeri tarıyoruz. Birçoğunda yok. Yine burada bir kabartı var. Evet, sanırım bu da mantar. Gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor ya. Allah Allah. Çok hassas, dikkatli bakmak gerekiyor sayın seyirciler. Bu da güzel bir mantarımız. Oh. Tazecik bakın, Allah Allah. Şunun güzelliğine bakın yahu. İnşallah 2023 bereketli, hayırlı gelecek. Hem bize hem memleketimize, ülkemiz insanlarına İnşallah sağlıklı, huzurlu ve güzel günler görmemiz dileğiyle. Bunun da etrafına bakıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz eşini. Burada küçük bir kabartı daha gördük. Sanırım o da mantar. Küçük ama olsun. O tazecik. Bunu da alıyoruz. Yakınlarına bakıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Efendim yaklaşık bir saatte bulduklarımız. Tabii hava kuru olduğu için çok fazla bulamadık ama bulduklarımız da gayet güzel gördüğünüz gibi. Afiyet olsun diyelim. Dizdiğimiz daldan çıkarıyoruz. Kovaya koyuyoruz. Evet. Efendim pazar fiyatını da verelim. 70 ila 100 lira civarında semt pazarlarında. Afiyet olsun. Efendim bu mantar arama, bu mantarı yemekten ziyade burada spor yapıyoruz. Hakikaten. Yani burada gezdiğimizi değmeyebilir belki bulduğumuz mantar ama ne güzel bakın, bol oksijen ve çam havası alıyoruz. Bu bile yetiyor insana. Tavsiye ederiz. Burası Antalya Korkuteli yolu üzerinde Yukarı Karaman'ı geçince Termesos antik kenti kavşağına gelmeden sağda ve solda bu şekilde mantar arama yerleri var. Tabi doğayı tahrip etmeden Arayabilirsiniz. Vakit epey oldu efendim. Güneş batmak üzere. Bu yılın ilk gününden, 2023'ün ilk gününden hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın. Bu 2023 sizlere ve herkese, bütün insanlığa, ülkemize hayırlara, sağlığa ve huzura vesile olsun inşallah. Hoşça kalın efendim. 1 Ocak 2023, Döşemealtı, Antalya.